Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Five Nights at Freddy's oynuyoruz. Bu Plus hali, yani fun game hali. Ben belki gerçeğini ileride oynarım. Dilerseniz oyunumuza geçelim. İlk geceye geçelim. Bu arada 7 veya 8 geceden oluşuyordu oyun. Ben şey yapacağım. Bir bölüm bir bölüm çekeceğim. Çünkü daha hızlı içerik üretebilmek için. Ama pek şeyler belli değil. Videoyu atacağım günler, saatler hiç belli olmaz. Bakarsınız YouTube'da geziniyorsunuz. Gecenin 11'inde video atmışım. Hiç belli olmaz yani. Evet, herkes burada. Size karakterlerimizi tanıtayım. Bu bizim Ferdi, namı değer Ferdi. Ara sıra dolandırır beni ama severim kendisini. Bu bizim tavuk Necmiye. Bu beni zamanında çok çok yumruk attı bana bu. Gözüm mosmor olmuştu bir ara. Devlet hastanesine gittim, hiçbir şey yapamayız dediler. Bu da bizim Bonibon. Bonibon'u seviyorum da ara sıra böyle dolandırıyor beni. 50 kuruşumu 25 kuruşunu alıyor. Yani zaten 50 kuruşluk yevmiyem var. 25 kuruşunu bunlar aldığına göre hesaplayın. Bir ekmek 10 lira oldu. Hatta 20 falan da olmuştur. Fazla pek bilmiyorum. Yani böyle bir 2-3 ay daha çalışırsam bir ekmek alabiliyorum. Neyse, enerjimiz fazla harcamayalım. Bunu yapmasam olmaz. Olmaz abi, her FNAF oynayanın bir klasiğidir bu. Oradaki Ferdi burnuna illa tıklayacaksın. Yoksa olmaz. Nedense hadi şuraya anladım. Burası mutfak. Burada şey olmaz. Burada emergency exit yazıyor. Yani acil çıkış gibisinden bir şey. Of, ne var be. Kapat şunu abi. Hiç Chica'yla uğraşamam. Don't save us, my friend. Daha önce kayıt almıştım fakat iki kez videoyu çektim. Nedense kayıt tuşuna bastım, kayıt sonlandırma tuşuna. Videoyu kaydetmemiş. Video yok yani, ortalıkta yok. Ben çekiyorum, video yok. Öyle diyeyim yani. Oo. Tamam, fazla harcamayalım şu enerjiyi. Yoksa naneyi yediniz.
Nedense hiç şeye denk gelmedim ben. Bu FNAF Plus oynarken hiç böyle örneğin 5. gecedeyim. Enerjim bitiyor. Enerjim de bitince biliyorsunuz normal Scott'ın yaptığı oyunlarda eğer şey olursa, şansınız varsa şey olabiliyordu. Geceyi atlayabiliyordunuz. Saat saniye şeklinde oluyordu o. Geceyi atlayabiliyordunuz şansınız varsa. Şansınız yoksa ahiret.com. Ama nedense bu oyunda öyle bir şey yok. Yani artık şimdi neyden kaynaklı anlamadım da. Aa, çok fazla enerji yiyor. Bir tarafın kapısını açmam lazım. Dur bakalım. Bizim Bonibon yakınlarda mı? Bir şey çatır çutur ediyor ama. Hiç açasım da yok şu an. Çünkü tavuk Necmiye'den çok şüpheliyim. İnanılmaz şekilde şüpheliyim tavuk Necmiye'den. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ben bir şey mi gördüm orada? Lefty! Küçük Lefty! Ben böyle bir easter egg görmedim. Adamlar fan game'e Lefty koymuş. Ne oldu lan, gelemiyor mu? Önceki kayıtta öldürdün beni. Sonra bir de kapı açarsam var ya. He, bu bizim Bonibon hiç gözükmüyor. Ben şu kapıyı açayım yavaştan. Oo. There's no. Hadi lütfen saat 6 olsun. Lütfen. Lütfen. Oh be, şükür yarabbim. Gidip günlük yevmiyem olan 50 kuruşu alabilirim.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer daha fazla böyle videolar istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek